Bekle lan ben.
Ben Neşe.
Bekle lan, ben daha gelmedim.
Ben Neşe. Riley'nin zihninden canlı bildiriyorum. Biraz ses çıkarın. Karşınızda üzüntü yok çünkü oyuna giremiyor daha. <laughs> Karşınıza üzüntü yapacağız birazdan arkadaşlar. Üzüntü daha yeni giriyor oyuna. Az önce de ağlattık çocuğu. Yani özür dileriz kendisinden. Yanımızda şu an. <laughs> Çocuğu ağlattık çünkü çocuk değişik hareketler yapıyordu. Roblox'a daha yeni giriyor ya bu. Capcut'a giriyor. <laughs> Roblox'a basıyor, Capcut'a giriyor. Wi-Fi'nin açık mısın?
Bekle bekle.
Wi-Fi'nin açık mısın? İyi misin çocuğum? Senin Wi-Fi'nin açık mı? Okul RP'si var. Bana ne ya? Biz burada da yani 13 dakika.
İnternetin dibine gidip geliyorum.
13 dakika. Oho! Göklerde kartal gibiydim. Da Roblox'a giriş yapabildi çocuğumuz. Tamam, açıkmış. Yani dakika geçiyor, 14 dakika olsun. İsmini göstermiyoruz tabii ki de. Ama tiksinti olacak ilk başta. Sonra işte karşınızda tiksinti. <laughs> Yani hayvan gibi de yiyor ya. Kraker. <laughs> İşte karşınızda tiksinti. Ben Neşe, Riley'nin dizinden can veriyorum. Biraz ses çıkar. İşte karşınızda üzüntü. Aa, çok kötüyüm. <laughs> Kesinlikle ikisi de ben canlandırmadım. <laughs> Cıvık mı bu adam?
Nasılsın hasta? Dediğim şey nasılsın hasta?
Arkadaşlar bu arada da premiumsuz ev yapıyorum, yoksa evime canavar gibi insanlar giriyor ya.
O evi ben yapacaktım. Bu evi siliyorsun.
Hayır. Tabii ki de silmiyoruz arkadaşlar.
Ben bu evi yaptım.
<laughs> 2 dakika olmuş bile, 15'te bitirelim ya.
Aa.
15'te bitirelim. Hadi yap evini ya.
Arkadaşlar şimdi her şeyimizi mavi yapıyoruz arkadaşlar tabii ki de buradan. Benim odam burası tabii ki de en güzel oda Neşe'nin olur tabii ki de bu evde. Çünkü Neşe tek başına.
Bir şey diyeceğim de yeşil ay sarı da var.
Evet, sarı da ekledim.
Nesi sadece üzüntüde mavi var. Sadece mavi.
Yani sen de benim rengimi seviyorsun o yüzden.
Sadece mavi.
Sen de benim rengimi seviyorsun.
Ama üstünde beyaz var.
Evet, birazcık beyazlık var. Arkadaşlar yani gerçekten Roblox videolarına başlayayım mı artık yani? Bence yani.
Ben cici yaptığım için zaten Roblox'ta başlamış sayılıyorum.
Evet, sen başladın.
Aa arkadaşlar bu arada
Aa, Ultra arkadaşım bana katılmış. Aa, ama ben onunla şu an konuşamam yani arkadaşlar. Çünkü daha
arkadaşlar bu arada benim kanalımda
HG diyeyim bari. HG onu da tiksinti yapalım.
Zaten bende var.
HG.
O katılmasın ya, onun gelmesi için illa
No no kaçmış no.
<coughs> Kozi gelmesin ya.
No biz ya gelsin ya. Kızı neden almıyorsun? Senin arkadaşını ben alıyorum. Piçik mi olsa da. No 14. No 14. Hoş geldin No 14. No 14. Hemen onu karşılayalım arkadaşlar. Video çekiyorum.
Ve ismime koyduğum şey üzüntü değil. Bak ben de geldim ismi.
Video çekiyor. Tiksinti ol dedim.
Ne yapmış?
Evet, ne yaptığını soracak oluyoruz. Bir dakika. Ya siz neden benim evimde toplaştınız hepiniz yani? Bu ne? Benim odam sanki yani hayvanat bahçesi. Ben.
Ben. Evet sen.
Dur lan öyle. <laughs>
Bu ne?
<clears throat> Tam sağ tam.
Kuzeniyim ben. Kuzenim ben. <laughs>
Arkadaşlar burayı sansürleyeceğim maalesef çünkü özel bir mesaj yazdı bana. Ama burayı da göstermeyeceğim. Hayır burayı
Ay.
yani gösteremem. Ha.
Max dediğimiz.
Aa!
<laughs>
Arkadaşlar bunlar kafayı sürmüş.
Dedi. <laughs> Ay.
Arkadaşlar ben daha başladım.
Dediğim.
Ya ama yeter.
<laughs>
Yani şaka yap yani, bu ne yani, sansürleyeceğim burayı sonuna kadar he. Gitmeye çalışıyor. Git. OMG. Bana.
Max dediğim şey.
Arkadaşlar ama git.
Lan ben de gideceğim. <laughs>
Git lan. Aa beni de kucağına alıyor. Git. Ay gidemiyorsun. Arkadaşlar az önce üzüntüyü kapının orada sıkıştırdık böyle. Diyerek. Yani. Siz konuşun ya. Biz hiçbir şey arkadaşlarla hiçbir şey bilmiyormuşuz gibi davranalım. Arkadaşlar az önce duyduklarınız yalan. Yalan. Kesinlikle yalan.
Oraları edit yaparak silmeyecek misin?
Sileceğim tabii ki de.
Bakalım silebilecek misin?
Ya konuşuyorsun. Burası mor olsa da bir şey olmaz. Benim favori rengim zaten. Mor.
Aa.
Evimi direkt mavi yaptım. Ama lacivert, evet lacivert.
Tamam. Böyle olsun, tamam. Yani burası tamam arkadaşlar. Buraları sansürleyeceğim tabii ki de arkadaşlar. Duymadınız, etmediniz kimseden, bizden duymadınız, etmediniz kimseden duymadınız. Duymadın. Hey sen duymadın, etmedin, bilmiyorsun. Okey. Okey dedi. Aa, bu ne ya? Arkadaşlar ses duyduğunuz için özür dileriz yani. Ses duymadıysanız ne bileyim ben.
Ve şimdi ise ben...
Ay ben Neşe Ralli'si. Ay bugün gecenin vaktinde uyandım ama yani. Uf, uykum yok ya. Erken kalktım zaten. Alışverişe mi gitsem ki?
Gecenin köründe alışverişe gidilmez ulan.
Aa, üzüntü sen misin?
Evet.
Aa, bunun ağlaması gerek ya. Neden gülüyor acaba?
<laughs>
Ya öyle ağlanmaz. Rolünü birazcık gerçekçi yap ya.
Peki öyle olsun.
Heh, şöyle.
Sana hayırdır kardeşim, ben ağlamıyorum.
Sen çok kötü bir tane kişisin. Ağla kusur.
Ağlamıyorum sana hayırdır.
Ağlamıyorum diyor.
Üzüntünün arka planları bugün sizin.
Ya ama videoyu yayacağım ya. Terbiyesizlik yapma.
Ay.
Üzüntü koymuş ismini yani.
<laughs>
Ay. <clears throat> Ay. Ya.
Bazen videoların içine edebilirim.
Ya bunu yayacağım biliyorsun değil mi? Annem babam falan görecek yani. Herkes görecek çünkü.
Bunu benden duymadınız, etmedinizse etme.
Alış. Duymadınız etmediniz bilmiyorsunuz.
Duymadım. Evet. Üzüntü bu. Öyle şeyler diyebilir.
Yok diyemez.
Üzüntü.
Diyemez.
Diyemez dediğini duyuyorum bu arada.
Biliyorum. Duy diye yapıyorum.
Benim şimdi ismimi üzüntü yaptığıma göre
Ay ben ikinci defa ödüyorum neden? Aa ödedim bile. Neyse oturmak için. Ana.
evin içinde bisiklet
Kız. Arkadaşlar şurada arkadaşlarım var. Çok güzeller. Tın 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 tın. Tın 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 tın.
bir yukarı çıkıp balkona çıksana bir.
Dın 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 dın
Bir tutsana, bir dediğimi yapsana.
Dın dın dın.
Bir dediğimi yapsana.
Ben dışarıdayım ki.
Hı?
Dın dın dın. Arkadaşlar arkadan bir de müzik veriyorum. Dın dın dın. Hiç kamera yazdım bilmiyorsunuz, etmiyorsunuz. Duymadınız, etmediniz, bilmiyorsunuz.
Birisi benim evimi salmış. Acilen onu şikayet etmeliyiz.
Sabır, sabır, sabır. Bakayım videomuzun kaç dakikası olmuş. Birazdan ben Neşe. Evet, dolmuş. Hemen gidiyoruz. Gel bakalım üzüntü.
Neredesin?
Gel bakalım. Ben Neşe. Riley'nin zihninden canlı bir kapının önündeyim.
Neredesin?
Riley'nin zihninden canlı bildiriyorum. Biraz ses çıkarın. İşte karşınızda üzüntü.
Ne vuruyorsun?
Aa, ben yanıyorum. Yay! <laughs> Hadi o zaman bizden bay bay. Kahvaltımı yemeyi unutmuşum ya. Ben konuşmayı bitirmeden.
Bye.
Bay bay.